Herkese merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben örgü editörü Teslime. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına henüz abone değilseniz kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel, çok kullanışlı olan modelimin yapılışını anlatacağım. Bu modelimi hem lastik olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde kazaklarınızda, hırkalarınızda, yeleklerinizde çok şık duruyor. Ayrıca bunu şu şekilde tüm olarak örüp model olarak da kullanabileceğiniz, çok kullanışlı, her iki şekilde de kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Yapımı da oldukça kolay. Yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği çok hoş ve gösterişli bir model. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. Modelim 12 katlarından oluşmakta. Ben biraz kalın bir iple ördüm. Kartopu'nun Baby One ipiyle ördüm. Daha ince bir iple de örerek modelimizi yapabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak ilmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. 12 katlarından oluşuyor demiştim. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu birinci modelim için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu ikinci modelim için. 5, 6, 10, 11, 12. Bu da üçüncü modelim için. 3 model olarak göstereceğim. 2 tane de kenar ilmeği atıyorum. 2. Ve buraya bir düğüm atıyorum. Ben haroşalarımı düz olarak elde ediyorum. Önde ve arkada düz olarak ördüğümüzde haroşalarımız oluşuyor. Sizler eğer ters olarak örüyorsanız önde ve arkada ters örerek haroşalarınızı elde edebilirsiniz. Burası ya iki taraflı da kullanabileceğiniz bir model. Bu sıramı düz olarak örüyorum. Diğer tarafa geçtiğimde modelimi uyguluyorum. Bir sıra düz örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar hepsini, bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Bu şekilde örüp geliyorum. Bir sıra düzümü ördüm ve diğer sıramdayım. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Daha sonra 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane düzümü ördükten sonra 2 tane ilmeğimi sağ yatacak şekilde şu şekilde arkasından girip ters olarak kesiyorum. Yani düz olarak arkasından girip kesiyorum şu şekilde ve bırakıyorum. Tekrar yanında 4 tane düz örüyorum. 3, 4. 4 tane düzümü ördükten sonra 5. ilmeğime şu şekilde arkasından giriyorum. Bir tane örüyorum. İlmeğimi çıkartmıyorum. Tekrar aynı ilmeğimin içine girip bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir ilmeğimin içinden 2 ilmek çıkarttım ve bırakıyorum. Birinci modelimi kurmuş oldum. İkinci modelime geçiyorum. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilmeğimi ördüm. 6. ve 7. ilmeğimi şu şekilde arkasından girip kesiyorum. Sağ yatacak şekilde. 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. ilmeğimin şu şekilde arkasından girip bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi çıkartmadan tekrar aynı ilmeğimin içinden bir ilmek daha çıkarıyorum ve bırakıyorum. İkinci modelimi de kurmuş oldum. Üçüncü modelimde 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düzümü ördüm. 6. ve 7. ilmeğimi sağ yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düzüm ördükten sonra 5. ilmeğimin içinden 2 tane ilmek çıkarıyorum. 1, 2. Evet, örgümün diğer yüzündeyim. Burada da aynı şekilde yapıyorum. İki tarafta da aynı şekilde uyguluyorum. Hiçbir farklılık yok. Kenar ilmeğimi ördüm. 5 tane düzüm örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düzümü ördükten sonra 6 ve 7'yi sağ yatacak şekilde kesiyorum.
Daha sonra 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 5. ilmeğimin içinden 2 tane ilmek çıkarıyorum. Arkasından girdim, bir ilmek çıkarttım. Tekrar içinden girip bir ilmek daha çıkarıyorum ve bırakıyorum. Birinci modelimi uyguladım. İkinciye geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmek ördüm. 6 ve 7. ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. 4 tane düzümü örüyorum. 4. 5. ilmeğimin arkasından girdim, bir ilmek çıkarttım. Aynı ilmeğimin içinden girip bir ilmek daha çıkartıyorum ve bırakıyorum. Üçüncü modelim içinde 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düzümü örüyorum. 6 ve 7. ilmeğimi arkasından girip kesiyorum. Sağ yatacak şekilde 1, 2, 3, 4. 5. ilmeğimde 2 tane ilmek çıkarıyorum. 1 ve 2. Evet. Diğer yüzdeyim. Aynı şekilde, yani modelim hep bu şekilde ilerliyor. Ön ve arkada aynı şekilde uyguluyorum. Hiçbir farklılık yok. Bir kere daha göstereyim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düzümü ördükten sonra 6. ve 7. ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra 4 tane düzümü örüyorum. 5. ilmeğime de içinden 2 tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmeğim içinden 2 tane ilmek çıkarıyorum. Yani burada kestiğimi burada çoğaltarak ilmeklerimi tamamlamış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düzümü ördüm. 6. ve 7. ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. 4 tane düzümü örüyorum. 4, 5. ilmeğimden de 2 tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane çıkarttım. Tekrar aynı ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkarttım ve bıraktım. 5 tane düzüm örüyorum.
4, 5. 6. ve 7. ilmeğimi birlikte kesiyorum. 4 tane düz örüyorum. 2, 4. 5. ilmeğimin içinden 2 tane çıkarıyorum. 1 ve 2. Kenar ilmeği. Evet. Gördüğünüz gibi modelim hep bu şekilde ilerliyor. Hiçbir farklılık yok. Önde ve arkada her ikisinde de aynı şekilde örüyorum. Çift taraflı kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Şu şekilde diğer örgümün de arka yüzünü şu şekilde göstereyim. Yani ön tarafı da aynı örgümün, arka tarafı da aynı. Çünkü iki tarafta da aynı şekilde örüyoruz bu modelimizi. Oldukça şık ve güzel bir model. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.